Mutfağımdan herkese merhaba. Çorba sezonu açıldıysa şöyle içinizi ısıtacak, alev alev böyle yakacak harika bir çorbaya hazır mısınız? Ne yapıyoruz? Köz biber çorbası yapıyoruz ama biraz da sürpriz acı katıyoruz. İnanılmaz bir çorba oluyor. İlk önce dört tane böyle büyük kapya biberi közlüyorum. İster air fryer'da ister fırında. Biberler harika bir şekilde közlendi. Çok sıcaklar. Ee, daha rahat soyulabilmeleri için ya bir tencereye koyun, kapağını kapatın ya da şöyle streç filmle ağzını kapatın ve soğumaya bırakın. Şimdi ne yapıyoruz? Şu acı biberi birazcık doğruyoruz. Tabii ki eldiven giyiyorum çünkü biberin ne kadar acı olduğunu bilmiyorum. Ve tadımı da sen yapacağın için Kıvanç'cığım çok rahat.
<laughs>
Çünkü ne kadar acı olacağını bilemiyorum. Ama biliyorsun şey, kapya biber çok şey oluyor.
Ne oluyor?
Tatlı oluyor. Ay bu da biraz büyük olsaymış. Şuraya bak, girmedi parmaklarım. Her neyse boş ver. Şöyle şöyle dilimleyeceğiz. Pek bir komik oldu. Zaten eldivenle iş yapmayı hiç sevmem. Bir tane tatmak ister misin? Ya zaten kapya biber çok böyle bayık bayık oluyor ya, çok tatlı oluyor.
Aha.
Birazcık dengeleyeceğiz.
Ha, dengelesin peki, tamam. Çok merak ettim aslında acılığını ya.
Vereyim mi minnacık?
Ver. Ama nereden vereceğim?
Şunu vereyim.
Ha, ondan bir şey anlaşılmaz.
Çok acı değildir ya.
Tamam ver bir, tamam bir tane deneyeceğim. Gömleğim de kırmızı. Acı rengim belli olmasın.
Sen zaten acı biber yiyemezsin ki. Bir de bu yani tatlı kapya biberle, soğanla, sarımsakla, unla her şeyle karışacak.
Hı, o kadar acı gelmedi.
O sen bunu böyle yiyorsan zaten acı değildir bu.
Hayır, acılığı var. Dilim, yan, dilim yandı da şey değil. Hani böyle kırt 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 yeseydin o zaman görürdün sen bunu. Bir daha ben bir damla yediğin için.
Hey tamam canım, yani zaten bununla olacak.
Yok, korktum ama bayağı bir şey yaptım hani acaba dedim şey mi olur ama fena değil.
Tamam tamam. Hadi biberleri soyalım. Başrol oyuncumuz biberleri közledik, soydum, küçük küçük de doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Birazcık tencereye yağ koyup bir tane yemeklik doğradım soğanı kavuruyorum. üç diş sarımsağı da küçük küçük doğradım. Çili biberin birazını üzerine dekor olması için ayırdım. Diğer kısmını da koyuyorum. Bir yemek kaşığı toplamda biraz domates ve biber salçası.
<clears throat> Yerken acı gelmedi ama şimdi burnuma acı acı geldi.
Ama kapya biberle karışınca öyle olmayacak. Kapya biberin bayıklığını bu acı alacak ve inanılmaz aromalı bir çorba olacak.
Ay, çok merak ediyorum acılık oranını.
Bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da un. Biraz unu kavuralım. Kokusu gitsin. Biberleri de atalım.
Geldi baharatlarına biraz tuz, biraz karabiber ve çok azıcık kimyon. Ve suyunu da verelim. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Güzelce pişti. Bütün lezzetler birbiriyle kaynaştı. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirdim. Bu aşamada istediğiniz kıvamda su ekleyebilirsiniz. Ama benim için bu katılık, sıvılık kıvamı gayet güzel. Çorbamız harika oldu. Şimdi biraz ayırmış olduğum o çili biberlerini birazcık zeytinyağında döndüreceğim. Yağ biraz kızdıktan sonra biberleri ilave edeceğim. Şöyle birazcık döndürelim. Tamamdır. Acı biberlerimiz ve acı yağımız da tamam. Çorbayı servis edelim. Öf, kıvamı çok güzel oldu. Bakar mısınız? Muhteşem. Üzerlerine de biberlerden ve yağı da şöyle gezdirelim. Çok azıcık da maydanoz dereotu karışı. Tabii ki kruton koyabilirsiniz. Krema koyabilirsiniz. İşte hazır. Ve tadım zamanı.
Görüntüsü şahane değil mi? Şimdi önce bibersiz tarafından tadacağım. Çünkü gerçekten acılık tadını şeyini merak ediyorum. Oranını merak ediyorum. Hii, ay kıvamın güzelliğine bak. Var ya, benim burnum gıdıklanmaya başladı. Niye benim burnum gıdıklanır?
Bir şeyi çok beğenirsen burnun gıdıklanır.
Oy, hem de ne biçim biliyor musunuz? İnanılmaz güzel bir tadı var. O acılık hiç o kadar acı değil. Hani olması gerekiyormuş. Hani o tat, tadı tamamlayan bence o hafif o acılığı. Kap, yani çok güzel ya. Domates çorbasına rakiptir. Yani ben sana söyleyeyim. Benim en sevdiğim çorba domates çorbasıdır. Bence bu bir numaraya yerleşir.
O kadar diyorsun.
Bence çok güzel olmuş. Bayıldım. Ya şey, biberli tarafından da alayım mı? Hadi onu da alayım.
Al bakalım.
Tadı, e, bir acılığı çok dozunda, o kadar keyifli bir acı ki. Yani hiç öyle buram buram yakan bir acı değil.
Çünkü kapya biber dediğim gibi böyle biraz tatlı ve bayık olduğu için bir acı istiyor.
Ve o baharat dengesini sağlayan da o olmuş. Mükemmel.
Kimyon falan nasıl geliyor?
Kimyonu almadım vallahi, ben anlamadım.
Ama bütünün de güzel herhalde.
Yani bir kaşık içindeki lezzet inanılmaz.
Sanki içinde krema varmış gibi değil mi?
Evet. Şu aynen öyle. Yani çünkü <laughs> o müthiş olmuş ya. Yani kıvamı çok güzel.
Buyurun, acılı kısımdan da alın.
Bir de acılı kısımdan alayım. Der ben çorbayı bitirirmişim.
<laughs> Lütfen siz de yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Beğen butonuna basın, paylaşın, izlenmeler artsın. Yandın mı?
O, evet.
<laughs>
<laughs> O kadar değil diyecektim ama <laughs> evet.
<laughs> Ama biraz kruton ekmekle falan güzel olur.
Ya tabii canım, inanılmaz güzel.
Ekmeksizse.
Yani şey e, hani biraz evvel tadına baktığımdaki acılık değil ama pişince acılar daha ortaya çıkıyor herhalde. E, üstüne eklemenize gerek yok. Eğer çok acı sevmiyorlarsa içindeki acılık kıvamı mükemmel olmuş.
Peki. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir bildirim butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, kolay mı kolay ama bir o kadar lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. Mükemmel olmuş. Soğutmadan içelim bunu.
Hadi.
Hadi.